Herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Reeder Teknoloji'nin hem teknik hem de aracı kurum çalışmasıyla karşınızdayım. Detaylı bir çalışma yapacağız. Özellikle endeksin bu durumuyla alakalı olarak Reeder Teknoloji'de bir satış baskısının oluştuğunu görebilmekteyiz. Ancak öncesinde bir bakalım kim almış, kim satmış. Hem günlük bakacağım hem de aylık bazda bir inceleme gerçekleştireceğim arkadaşlar. Onun dışında da kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın ki çalışmalarımızın devamı gelebilsin. Şimdi, şimdi günlük periyotta bugünkü ilk beş alıcıyı Garanti, Ak, Ziraat Yapı Kredi ve T E B Bankası olarak görmekteyiz. Satıcı tarafta BOFA Şeker, Osmanlı İş ve Meksa'nın olduğunu ve BOFA'nın burada da ağırlıklı olarak satış tarafında işlem gerçekleştirdiğini görebilmekteyiz. E, bu anlamda BOFA'nın bugün satış tarafında yer aldığı birçok hissenin içerisinde Reeder'da olmuş. Birkaç tane alış tarafında, net alış tarafında maliyetlendi ender hisseler var. üç dört tane onun çalışmasında özel katılı özel gerçekleştireceğim bugün. Şimdi şöyle Şubat'a bir gelelim. Şubat'ta da ge- geçen ayın ilk gününden itibaren bir filtreleme yapmak istiyorum ben. Kim almış, kim satmış, burada önemli noktalar. Şimdi ilk beş alıcıda İş, Global, Garanti, Ak, Ziraat, daha çok küçük yatırımcıların olduğu bankalar bunlar, global hariç. İlk beş satıcıda Info, Colendi, Yatırım Finansman, Tacir ve A bir Kapital tarafında maliyetleri biz görebilmekteyiz. Tabii ki ilk beş satıcı maliyetleri genel anlamda elli beş altmış lira aralığında gerçekleşiyor. Burada da durum bu şekilde arkadaşlar. E, BOFA'nın satış tarafında olmasını dikkat çekelim. E, teknik anlamda bizim buradaki Fibonacci seviyelerimiz evet güzel çalışıyor. Özellikle yetmiş bir yirmi destek seviyesini dün söylemiştik. Buradan dünle beraber, daha doğrusu bir önceki işlem günüyle beraber bugün e, güzel tepkiler gelebildi yetmiş bir yirmi seviyesinden. Benim sadece e, her söylediğim söz şuydu. Yorumlarda da gördüm bugün. Tepeden ne olursa olsun şu, şurası tepedir. Alım yapmayın. Şurası e, Reeder Teknoloji'nin tepedir. Alım yapmayın. Şurası da tepedir. Yani en yüksek işlem gördüğü seviyelerden alım kesinlikle yapmayın. Çünkü düzeltme her zaman gelecek. Her zaman gelmek zorundadır. Bu iki, iki daha dört neyse odur. Ki ben şu yükselişten beri bunu söylüyorum. E, bu birazcık psikoloji işidir. Yani şurada siz aldınız değil mi? dört beş gün böyle süren, sür, Süründü. Ne oldu? Sizin psikolojiniz gitti. Belki zararına şu ilk yükselişte stop oldunuz. Şuradaki yükselişi kaçırdınız. Ama onun yerine destek noktalarından alım yaptığınız zaman da kafanız çok daha rahat. Algoritma al verirken şu yükselişi aldınız. beş günlüğe tekrar indi. Burada alımınızı tekrar yaptınız. Yeniden şuradaki üç günlük yükseliş trendindeki kar potansiyelinizi cebinize koydunuz. Mantık bu. Burada hem kendinizi korumaya alıyorsunuz hem psikolojinin, psikolojinizi rahat tutuyorsunuz arkadaşlar. Borsanın yüzde ellisi psikolojidir. Bunu da söylemiş olalım. O yüzden yine bir destek noktası ne bura? Örnek veriyorum. on bin liralık alım yapacaksınız Reeder'da. Basit bir örnek verelim. on bin liralık alımı yetmiş bir yirmide yarısını yapacak şekilde gerçekleştirirsiniz. Endeks pozitife döndüğü zamanda da Reeder Teknoloji'de de yetmiş üç ellide stabil bir kapanış gördüğün zamanda da geri kalan beş bin lirayla alım yap-, yaparsınız. Tam tersi bir durum oldu. Yine siz yetmiş bir yirmide beş bin liralık alımınızı gerçekleştirdiniz. Satış derinliği arttı. beş günlük ortalamaya geldi. Bu beş günlük ortalamada da iki üç bin liralık bir alım yaparsınız. Yani yüzde yirmi yüzde otuz daha giriş yaparsınız. Maliyeti düşürürsünüz. Satış durumu beş günlükten geri tepkide durduğunu gördünüz. Full alıma geçersiniz. Veyahut da beş günlüğün altında bir kademe daha indi. O zaman ne var burada? altmış sekiz on beş desteği. Alımın devamını orada gerçekleştirip, e, buradaki ortalamayı iyice aşağıya, aşağıda tutup, e, alımınızı daha güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Bunu çeşitlendirebilirsiniz. Ben basit bir örnek verdim, e, Reeder Teknoloji üzerinde. Ancak alımlarınızı tek kademe yerine bu şekilde bir strateji üstünde kademeli bir, e, şekilde gerçekleştirmeniz sizin yararınıza kesinlikle olur. Bu tecrübeyle sabittir. E, bu eğitimde de sabittir. Bize zaten okullarımızda, e, büyüklerimiz de bu şekilde öğretti. Biz de, e, bunun doğru olduğunu kendi tecrübelerimizde görmüş olduk. Bunu da ben sizlere elimden geldiğince aktarmaya çalışıyorum. Endeksi de takip edeceğiz. Endeksteki bu durum konjonktürel bir durum değil, teknik bir durum değil. E, bakıldığı zaman da Borsa İstanbul'un özellikle son dört beş senesinde yaşadığı durum arkadaşlar. Anlamsız düşüşlerle beraber silkeleme hareketleri olarak ben yorumluyorum. Yoksa sabahki Mehmet Şimşek'in açıklamalarını izledik. Absürt hiçbir şey yok. E, reel ekonomide, e, beklentiler olumlu bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Diyelim, çok da fazla uzatmayalım. Bahsettiğimiz seviyeler önemli. Şu andaki trendde bir sıkıntı yok. Onu tekrardan söyleyelim. Trend takibimizde altmış dokuz seksen üçteki beş günlük ortalama, beş günlük ortalama aynen o seviyede takip edeceğiz. Dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.